Kraliçe arı ile işçi arıların DNA'sı tamamen aynıdır. Aralarındaki fark genetik değil, beslenmeden kaynaklanır. Tüm arı yavruları aynı genetik yapıyla doğar. Ancak yalnızca birkaçı, yaşamlarının başından itibaren bol miktarda arı sütü ile beslenir. Geriye kalanlar ise sadece nektar ve polen karışımıyla büyütülür. Bu küçük gibi görünen beslenme farkı, onların bedenlerini ve hatta kaderlerini kökten değiştirir. Sadece arı sütüyle beslenen larva, diğerlerinden iki kat büyük olur. Yıllarca yaşar, her gün 2000'e kadar yumurta bırakabilecek bir doğurganlığa ulaşır. Aynı DNA'yı taşıyan işçi arı kardeşleri ise asla üreyemez ve sadece birkaç hafta içinde hayatlarını kaybeder. Tüm bu dramatik fark yalnızca beslenmeden kaynaklanır. Bu durum epigenetik biliminin en çarpıcı örneklerinden biridir. Çünkü epigenetik, genetik kod değişmeden, çevre ve beslenme gibi etkenlerle bazı genlerin açılıp kapanabileceğini gösterir. Kraliçe arı, koloni içinde hem fiziksel hem de sosyal olarak korunur. Strese maruz kalmaz, çalışmaz, dış tehditlerle karşılaşmaz ve sürekli olarak hizmet görür. Belki de bir tür arı sarayı protokolünün içinde yaşar. Bu ayrıcalıklı yaşam tarzı, bağışıklık sistemi, metabolizma dengesi ve genel stres düzeyi gibi biyolojik süreçleri olumlu yönde etkiler. Ayrıca bireyin yaşadığı çevre, görevleri ve psikolojik yükü de ömrü etkileyebilir. Tüm bu unsurlar birleştiğinde, kraliçe arının uzun ömürlü olması sadece arı sütüyle değil, sistematik koruma, rol farklılığı ve çevresel faktörlerle de açıklanabilir. Bir canlının yaşam süresini belirleyen şey, yalnızca genetik ya da beslenme değildir. Sosyal statü, stres seviyesi ve maruz kaldığı çevresel koşullar da önemli rol oynar. Kısacası, ne yediğin, kim olacağını belirleyebilir. Kaynak, Scientia Sorprendente.